Merhaba sevgili teraziler. Bu videoda iki bin yirmi üç yılında gökyüzü trafiğin size nasıl bir etki edeceğini anlatmış olacağım. Ve bu vesile ile benimle burada birlikte olduğunuz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda iki bin yirmi üç senesi neşe, kolaylık ve ihtişamla gelsin size. Hayalleriniz gerçek olsun. Ee, iki bin yirmi iki senesi biraz zor seneydi. Biraz demek hafif kalabilir belki de. Oldukça sarsıcı, zorlu bir süreçten geçtik. Birçok alanda kısıtlandık, sinirlendik, zorlandık. iki bin yirmi üç senesi bu kadar travmatik olmayacak. Elbette ki iniş çıkışlar olacak ama Satürn ve Uranüs karesi dediğimiz bir açı var. Bu açı artık Mart iki bin yirmi üç itibarıyla etkisini göstermeyeceği için biraz daha hafif süreçlerin içerisinden geçiyor olacağız. Yani iki bin yirmiye göre, iki bin yirmi ikideki enerjiye göre iki bin yirmi üç biraz daha hafif olacak ve sonra yavaş yavaş çıkışa doğru ilerliyor olacağız. Evet, e, sevgili teraziler, Merkür'le başlamak istiyorum. Merkür kişisel bir gezegendir ve bu sene dört defa retro yapacak. Bu retrolar da hep toprak burçlarında olacak. Şu anda da Oğlak Burcu'nda retro yapacak ve sizin e, taşınmaz ev, aile, hane, yuva, aile, aile dedim galiba ve anne gibi konularla alakalı bazı fikirlerinizi, düşüncelerinizi gözden geçirmenize sebebiyet verecek. Örneğin evde tadilat yapmak istiyorsanız, bir eşya değiştirmek istiyorsanız bunu biraz düşünmenize sebebiyet verecek. Belki biraz ötelemenize ya da biraz revize etmenize sebebiyet verecek. Yapmak istediğiniz bir tadilat varsa aman aman şimdi bu süreçlerde yapmayın. Yani Ocak sonuna kadar bulabilir bu tadilat. Sipariş verirsiniz, Ocak'ta gelir. O yüzden bekleyin. Eğer imkanınız varsa yirmi Ocak'a kadar beklemeye gayret edin. Bekleyemiyorsanız tabii ki bu süreç içerisinde işlerinizi halletmeye gayret edin ya da halledin. Aynı zamanda teknolojik araç gereçlerle ilgili evde problem de yaşayabilirsiniz. Üzülmeyin, darılmayın onlara. Ya tadilat ya tamirat ya da bir şekilde elden geçmesi gerekebilir onlardan. Aynı zamanda evle ilgili taşınmanız gerekiyorsa eğer, daha önce böyle konular ya da düşünceler varsa şimdi bu konuyu da revize edeceksiniz. Tekrar gündem olabilir, araştırıyor olabilirsiniz ama imza atmayın yirmi Ocak'a kadar, sadece araştırma, argenizi yapın bu süreç içerisinde ki daha doğru kararı yirmi Ocak sonrasında verebile, verebileceksiniz. Aynı zamanda evinize eğer bir Diyelim ki bulaşık makinesi almak istiyorsanız, daha önce beğendiğiniz bir makine ise bu ve şimdi fiyatı düştüyse Merkür Retro olmasına rağmen alabilirsiniz. Ama eğer daha önce aynı makineyi e, talep ettiyseniz, sadece fiyatından dolayı ötelediyseniz, bir e, parantezi bu şekilde anca açabilirim. Aynı zamanda iki bin yirmi üç senesine girerken Mars da retro konumunda olacak. Aslında Mars sizin farkındalıklar evinizde yirmi Ağustos iki bin yirmi ikiden beri hareket ediyor ve iki aydır da burada retro yapıyor. Hangi konularda? Eğer bir hukuki daha hukuki prosesiniz varsa, hukuki bir işleminiz varsa çok yavaş işliyordur. Veyahut da bir sınava girmişsinizdir, sınavın sonuçları bir türlü gelmiyordur. Veyahut da evrak arıyorsunuz, evrak tamamlıyorsunuz, bir e, evrak gönderdiniz ama o evrakların bir türlü cevabı gelmiyor olabilir. Yurt dışı ile alakalı gitmek istediğiniz bir seyahat var örneğin. Bu seyahat de ertelenmiş olabilir bir sonraki tarihler için. Ya da yurt dışı menşeli evraklar, fikirler, düşünceler, yurt dışına taşınmak ya da yurt dışını okumakla alakalı bazı projeleriniz olabilir. Bu konuda da askıda duran konular vardır. Bilin ki eğer bu alanlardan geçiyorsanız Ocak on iki Ocak itibarıyla Mars e, düz hareketini geçtiğinde daha hızlı bir şekilde çözümlere kavuşabilmeniz mümkün olacak. Biraz sabredin sadece ve Mars Mart'ın sonuna kadar sizin bu alanınızı aktifleştiriyor olacak. Siz <coughs> çok pardon, siz altı ay neredeyse, yani Mart'ın sonuna kadar fikirleriniz, düşünceleriniz, bakış açılarınız birçok şeye karşı değişebilir. Dolayısıyla hayata karşı, insanlara karşı, dünyaya karşı bakış açılarınız değişebilir. Şu anda biraz revize ediliyor bu alanınız, bilesiniz. Daha sonra daha makul, daha mantıklı bir şekilde ilerlemeniz mümkün olabilir. Eğer akademisyenseniz, yani herkes akademisyen olmayabilir ama eğer bir akademik kariyeriniz varsa bu kariyerde de yavaşlama veyahut da cevap alamama gibi bazı durumlarla ya da yavaşlama söz konusu olabilir. Ocak itibarına, ocağı bekleyin, Ocak itibarıyla bu konuda da hareketler gözlemlemiş olacaksınız. Aynı zamanda sizin yöneticiniz Venüs güzeli de bu sene, yani iki bin yirmi üçte retro yapacak ve e, retrosunu da yaptığında sizin Sosyal çevreniz alanında gerçekleştirecek bu retroyu ve şöyle yapacak, diyecek ki sevgili terazi, çevrende kimi bulunduruyorsun? Kimler var etrafında? Çevrene bir bak bakalım, sana iyi gelmeyen, sana keyif vermeyen insanları bir elemek istiyorum. Bunları görmeni istiyorum. Anlaşmazlıklar olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir, nahoş durumlar olabilir. Ee, bazı aşk problemleri yaşanabilir, arkadaşlar arasında e, gerilmeler, para problemleri yaşanabilir arkadaşlar arasında veyahut da bir projeniz, bir hayaliniz vardır. Bu hayalinizin ya da projenizin yavaşlaması, o sürecin e, uzaması gibi sorunlu bir dönemin içerisinden geçebilirsiniz. E, Venüs yirmi üç Temmuz ile dört Eylül arasında retro yapacak. Dolayısıyla bu süreçler içerisinde hayalleriniz suya düşebilir ya da e, hayal ettiğiniz konu uzayabilir. Yani o süreç çok yavaş işleyebilir. Bu da canınızı sıkabilir. Dolayısıyla sabredin bu süreç içerisinde. Bulunduğunuz ortam hoşunuza gitmiyorsa biraz sabredin. Belki daha sonra bir şey değişebilir ya da o dönemde hoşunuza gitmeyen çevreden belki de çıkmak zorunda kalacaksınız. Bunu da yapabilirsiniz. Ama bu sürede yaz ayları olduğu için bu süreç içerisinde evlilik yapmayın, evlilik kurmayın, imza atmayın. Düğün dernek kurulabilir ama imza gibi ya da bir anlaşma gibi, sözleşme gibi şeylere başvurmayın. Aksi halde sonraki süreçlerde bu sizi yorabilir, yanlış yapmışım dedirttirebilir. Ee, doğru kişidir ama e, çevre yanlıştır, süreç yanlıştır, yanlış bir anlaşılmadan dolayı, yanlış bir, bir arkadaşının yanlış bir ifadesinden dolayı sizin ilişkiniz bozulabilir. Bir şekilde enerji bu tarafa doğru sizi götürebilir. Doğru zamanda doğru işler yapmaya gayret edin. O yüzden yirmi üç Temmuz dört Eylül arasında imza atmamaya gayret edin. Sözleşme, anlaşma, evlilik gibi. Aynı zamanda e, estetik ameliyatlar da yapmamaya gayret edin. Burada güzellik namına hiçbir şey yapmayın. Estetik olur, saç değişimi olur, saç kesimi olur. Güvenmediğiniz kişiye gitme, kişiye gitmeyin. Örneğin saçım kısa diyelim ki güvendiğim kişiye gidip ancak kestirebilirim. Ama eğer kişiyi tanımıyorsanız, aa, X kişisini çok iyi, X kişisine çok iyi bir model kesmiş diyerek siz de oraya giderseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yeniyi denemeyin demeye çalışıyorum. Eskiyle devam edebilirsiniz, yeniyi denemeyin. Bunun dışında bu süreçte biraz kilo aldırtabilir size e, gökyüzü ve Venüs'ün, e, Venüs sizi biraz iyi hissettirmeyebilir. Dolayısıyla bu konuya da dikkatli olmaya gayret edin. Bu senenin içerisinde Ay düğümleri de aks değiştirecek. iki bin yirmi iki ocağından beri Temmuz'a kadar Boğa ve Akrep hattında ay düğümleri devam ediyor ve sizi e, ilişkiler alanında ciddi bir şekilde ve finans ilişkiler anlamında ciddi bir şekilde rutin hayatın, rutin değil de ilişkiler anlamında sizi değiştirmeye çalıştı. Sizi köklü bir şekilde e, yani hayatın içerisinde devam edebilmeniz için gangren olan ya da yaramayan, ölü olan ne varsa, duygu, düşünce, davranış şekli, yapı, ne varsa bunları yok et, bunları sil ki ben devamında ilişki getirmek istiyorum diyor eğer boşta bir teraziyseniz. Eğer bir evli bir terazi ya da ilişkisi olan bir terazi ise bu sefer ilişkinizi gözden geçirecektir. Ne zaman? Temmuz iki bin yirmi üçten Ocak iki bin yirmi beşe kadar. Ay düğümleri aynı zamanda tutulmaları da oluşturduğu için ilk tutulma yirmi Nisan'da gerçekleşecek. İki tutul, ikinci tutulma ise beş Mayıs'ta gerçekleşecek ve bu e, tutulmanın aksında sizin yaşayacağınız konular iki bin yirmi iki senesinden buraya kadar getirdiğiniz konular. O konuların çözümü görülecek burada. İlişkiler, kendinizle ilişkiniz, başka insanlarla ilişkiniz ve finans alanınızla alakalı gündemlerden geçiyor olacaksınız. Ama bu süreç içerisinde Nisan ve Mayıs'ta e, Nisan ve Mayıs'ta birileriyle tanışabilirsiniz. Belki e, çalışmaya başlayacaksınız ve bol müşteri portföylü bir çalışma alanına gireceksiniz. Ya da evlenebileceğiniz, daha sonra evlenebileceğiniz kişiyle e, Nisan ve Mayıs sonrasında, yani Nisan-Mayıs sonrasında sene sonuna kadar belki de tanışabileceğiniz bir ortama girecek ya da bu kişiyle tanışacaksınız. Böyle bir enerjiyi aktifleştirebilir Nisan-Mayıs. Buna dikkat edin. Nitekim on dört ve on sekiz Ekim'de de bir e, tutulma süreci olacak. on dört Ekim'deki tutulmadan on sekiz Ekim'e kadar olan tutulmada yine evlilik, ortaklık veyahut da müşterilerle ilgili kadersel bazı dönüşümler yaşamanız mümkün olacak. Tam bu iki hafta arasında değil, bu iki hafta arasındaki tutulma koridoru size mesajları verecek. Yani gelecekte, bundan sonraki süreçte kiminle işe devam edebilirsiniz? Kimin, hangi müşteriyle e, istişarelere devam edebilirsiniz, katkı alabilirsiniz? Kiminle evliliğe evrilebilirsiniz? E, Eşinizle daha iyi koşullarda ne yapabilirsiniz? Eşinizle buraya kadar eğer mutsuzluk ya da sorunlarla ilerlediyseniz burada tamam mı devam mı? Kadersel döngünün içine girmiş oluyorsunuz. Çocuk yoksa burada çocukla birlikte aileyi büyütelim mi gibi bazı kadersel gündemlerin içerisinden geçebilirsiniz. Ee, aynı zamanda e, özellikle ikinci tutulma koridoru on dört on sekiz Ekim arasındaki ve sonrasındaki süreç, ben kimim? Karşımdaki kim? Ben nereye gidiyorum? Ee, ne yapıyorum? Bu kişiyle ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Ben nasıl değişebilirim? Değişsem ne olabilir? Gibi bazı sorular ve bunun cevaplarıyla karşılaşmış olacaksınız. Demek ki sene boyunca aslında kendinizle ilgili bazı çalışmalar yapmanız gerekecek. Yani yapmanız gerekecek çünkü e, siz aslında yavaş yavaş evlilik istiyorsunuz. Evliliğe evrilmeye çalışıyorsunuz. Ama bunu yapabilmeniz için buraya kadar olan bütün olumsuzlukları bırakmanız lazım. Bir değişim, dönüşüme doğru gidiyorsunuz. Değişimi yaparken doğru, stabil ve garantici bir şekilde, garantili bir şekilde o adımlarınızı atın ki, yani tabiri caizse kurabiyeye basar gibi adımlarınızı atın ki daha sonra sorunlarla karşılaşmamış olun. Bu ay düğümleri size iki bin yirmi beşe kadar getirecek ama iki bin yirmi beşte tamamıyla bambaşka bir siz olacaksınız. O yüzden bir buçuk senelik bir süreciniz var bu alanınızı, bu konularınızı değiştirebilmeniz için. Ee, Satürn üç tane büyük gezegen burç değiştiriyordu bu sene. Satürn yedi Mart'ta burç değiştiriyor ve Kova burcundan Balık burcuna geçiş yapıyor. Sizi rutin iş hayatınız ya da rutin günlük hayatınızı biraz kısıtlayacak. Daha önce bir evli, hamilelik varsa burada çocuk bakımıyla ya da anne baba bakımıyla ya da e, güncel hayatınız sıkışabilir biraz. Biraz hayatın içinde sıkışmış hissedebilirsiniz kendinizi. Ciddiye almalısınız ve sorumlulukları almalısınız. Disiplin göstermek zorundasınız. Çocuğunuz var diyelim ki çocuğunuza disiplini göstermek zorundasınız. Baş, başka şansınız yok. Çünkü Satürn sizi iki buçuk senedir çocuğunuzla zaten sınamıştır. Çocuğunuz varsa çocuğunuza veremediği disiplini şimdi burada verdiniz, verdiniz, vermediniz. Gerçekten ciddi bir şekilde sorunlarla karşı karşıya kalabileceğinizi gösterecek size. Ee, Satürn. Aynı zamanda çocuk sahibi olmak istiyorsanız Yani bu geçtiğimiz iki buçuk sene içerisinde yaptığınız doktor kontrolleri örneğin burada sonuç verebilir. Ama nasıl verecek? Ciddiyet istiyor, aynı zamanda sebat istiyor, disiplin istiyor ve e, sorumluluk istiyor. Aynı zamanda e, Mart iki bin yirmi üçten sonraki üç sene rutin iş hayatınızda ağır görevler sizi bekleyebilir. Hayat size ağır gelebilir. Ya çok sırtıma yük bindi de diyebilirsiniz. üç sene sınanacaksınız bu konuyla. E, ağlayıp zırlamayın bence. Çünkü sonraki süreçte e, diyeceksiniz ki iyi ki de. Yapın ki iyi ki de diyebilin. Ve burası biraz sevimsiz olacak ama e, sağlık alanında da ciddiyet göstermenizi talep edecek Satürn. Diyecek ki eğer ki bir hastalığınız varsa, hastalığınız ol-, olmasa bile git ve kontrol et. Git ve kendine baktır. Özellikle diş, kemik gibi alanlardan e, sorun gelmemesi için, aynı zamanda beslenme konularıyla alakalı sorun yaşamamanız için kendinizi e, disipline etmeniz lazım ve sorumluluk e, göstermeniz lazım ki sağlığınız bozulmasın, sağlığınıza önem verin ve önünüzdeki üç sene boyunca çok çalışacağınız için ruhsal boyuttaki depresif hale geçmemeniz lazım. Aslında Satürn'ün size vermeye çalıştığı şey bu. Ben çok sıcı-, sıkacağım seni, çok sıkacağım ama bunun karşılığında eh, öf pöf derseniz, depresif hale geçerseniz siz üç sene sonra o istediğiniz ödüllere kavuşamayabilirsiniz. Yani sıkacak ama sonrasında gerekli desteği verecek, sebat edin, sabredin diye yani dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah doğru ifade edebilmişimdir. Aynı zamanda Mart ayında yirmi üç Mart'ta Plüton da e, burç değiştiriyor ve sizin aşk evinize geçiyor. Şimdi öyle enteresan bir konu ki Satürn aşk evinizden ve çocuk evinizden çıkıyor e, ve sizin rutin güncel hayatınızı değiştiriyor. Onun yerine Plüton geliyor. Mart ayında gelecek. Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran, on bir Haziran'a kadar Plüton burada biraz bir hava değişikliği yapacak. Diyecek ki boştaysanız, eğer biz bekar bir e, teraziyseniz ben buraya bir aşk getireceğim. Çocuğunuz yoksa ben çocuk getirebilirim. E, bunun dışında hobiniz yoksa hobiyle alakalı gerçekten sizi dönüştürebilecek bir enerjitik ya da enerji verebilecek bir hobiyle sizi burada tanıştırabilir. Kısacası hayat enerjisi çekebileceğiniz, alabileceğiniz enerjileri size getirebilir.
Aynı zamanda ticaret de başlatabilir size. Yani ticari faaliyet de başlatabilir size. Dolayısıyla burada size bir tüyo verecek. Sonra on beş senedir sizin e, dördüncü evinizi tekrar revize etmeye geri dönecek. O, özür dilerim, cümle yanlış oldu. on beş senedir bulunduğu dördüncü evinize geri dönerek o alanı son olarak toparlamanız gereken konuları toparlamanıza fırsat verecek. Ne kadar süre? Bir buçuk sene boyunca yirmi dört, iki bin yirmi dördün aralığına kadar size diyecek ki çocuk istiyorsan çocuk mu istiyorsun? O zaman kocayı bul. Kocayı bulmak için ne yapmanız lazım? Sizin değişmeniz lazım. Nasıl değişeceksiniz? Kaygı korkularınızdan ve olumsuz çevreniz varsa çevreyi değiştirin. Ee, yani bazı hukuksal konularınız varsa onları değiştirin. Sağlık konularınız varsa onları dönüştürün, değiştirin. Zira ben geliyorum diyor. Ama bunu yapabilmek için e, önce revize edecek. Örneğin e, bazı kişiler de ev almak isteyebilir. Çocuk istiyoruz ama önce evimizi alalım diyebilirler. Bunu revize etmeye dönebilir tekrar Plüton. Ama iki bin yirmi beşten sonra sevgili teraziler sizin için artık gündem bambaşka olacak. yirmi sene devam edecek olan bir enerjinin içine evriliyorsunuz. Burada e, belki kendinize aşık olacaksınız. Belki hayata duyduğunuz ım, sevgiyi hissedeceksiniz. Belki gerçekten yanınızdaki kişiye öyle bir bağlanacaksınız ki, öyle bir aşkla bağlanacaksınız ki eviniz e, bambaşka bir yöne evrilecek. Bu nasıl olabilir? Belki de evlisiniz ve çocuk e, ile birlikte aile büyüdü ve sevgi farklı bir şekilde daha derinleşti. Ya da e, yıllardır bekar bekar gezdiniz. Sevgiliniz vardı ama bir hissettiğiniz bir e, sorumluluğunuz yoktu. Şimdi o sorumluluk gelebilir. Sorumlulukla birlikte evlilik gelebilir. Dolayısıyla arkasından çocuk gelebilir. Gelmiyorsa bile hobiyle beraber hiçbir şey olmasa bir hobiye başlayabilir. Örneğin dansa, müzik olabilir, başka bir şey olabilir. Hayat enerjiniz yükselebilir. Dolayısıyla siz bundan sonraki süreç içerisinde bana ne iyi geliyorsa onu yapıyorum, onun yanındayım dedirttirecek bir enerjiye doğru evriliyorsunuz. Ve yine iki bin yirmi üç senesinde Jüpiter de burç değiştiriyor ve Jüpiter on altı Mayıs'ta Boğa burcuna geçiyor. Burası sizin e, Yaşarken ölüp dönüştüğünüz yer. Yani söylemeye çalıştığım şey bu, şu. Yaşınız yirmi beş ve sonrası, yirmi yedi ve sonrası ise sizler kendinizde neyi değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekiyorsa onu fark edeceksiniz. Onu fark ederek bunu yapacaksınız ve sonraki aşamalarda da yirmi senenizi garanti etmiş olacaksınız. Öyle bir enerjiye evriliyorsunuz. Ama aynı zamanda hak edişler, hak edişlerinizi alabileceksiniz. Örneğin miras vardır. Şimdi bu süreçlerde miras, e, mirastan alacaklarınız gelebilir. on altı Mayıs'tan itibaren on iki ay aktif olacak. Jüpiter'in şansı sizinle birlikte yürüyor olacak. Komisyon vardır e, alamadığınız, uzun senelerdir biriken iş yerinizde bir komisyonunuz vardır, onu alacaksınız. Tazminat vardır ya da kıdem tazminatı vardır. Şimdi o kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. Her halükarda geliriniz artacak. Her halükarda geliriniz bir şekilde çoğalacak ya da ikiye katlanacak. Ha, ben çalışmıyorum nereden gelecek ki deseniz bile bu sefer eşinizin üzeriniz, üzerinden bir hak ediş gelebilir. Çalışıyordur ama emekli oldu. Dolayısıyla iki yerden maaş geliyor, iki yerden gelir oluştu. Dolayısıyla eş üzerinden hak ediş olarak da gökyüzü size destek getirebilir. Ya da yüksek gelirli bir eşle de evlen, bir kişiyle de evlenebilirsiniz. Onun geliri yüksektir. Dolayısıyla size de bu bu şekilde yansıyabilir. Vergi, sigorta gibi konumlarda da e, açıklar yapmamaya gayret edin. Negatif tarafı da var Jüpiter'in. Burası vergi, krediler ve aynı zamanda sigorta evi. Dolayısıyla eğer ki vergi borcunuz, sigorta borcunuz varsa büyütmemeye gayret edin. Ama size kredi aldırabilir mesela burada. E, kredi işine girerseniz dikkatli olmaya çalışın. Evet, destek verecektir zaten size ama yani onu çünkü para gibi görecek, destek verecek. Ne için kullandığınız önemli. Alıp da e, boşa kullanılan bir para olmasın. Böylece iki bin yirmi üç senesinde sonraki süreçler, seneler içerisinde e, gelmek istediğiniz, o hayallerinize kavuşmak istediğiniz alana doğru kolay geçiş yapabilin diyorum. Evet sevgili teraziler, iki bin yirmi üç size neşe, kolaylık ve ihtişamla gelsin. Hayalleriniz gerçek olsun. Sizi e, bu videoyla şimdilik burada bırakıyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere diyerek hoşça olun ve hoşça kalın.